Selam YouTube, ben yine geldim. <laughs> Ama bundan sonra bol bol görüşeceğiz, merak etmeyin. Çünkü yeni bir kamera aldım ve yeni bir mikrofon aldım ve dedim ki artık YouTube yapmalısın Dilara. Uzun zamandan beri de aslında planladığım bir şeydi YouTube yapmak. Kamera almak değil bu arada. Ani bir şekilde aldım kamerayı bu arada. Ve beni TikTok'ta takip edin çünkü orada kamerayla ilgili konuştuğum bir video var. Şuraya adresimi de koyarım zaten. Siz izlerken büyük ihtimal solunuzda ama benim sağımda olan bir kitap kargomuz var. Şurası. Görüyor musunuz yığınla? Şimdi bu kargoları açacağız beraber ama isterseniz önce bir kahvenizi yapın. Çünkü ben kahvemi yaptım. Bardağım çok tatlı değil mi? Tam bir sonbahar teması. Hatta bir yudum alayım. Oh. <laughs> Duydunuz. Ve başlayalım istiyorum. Şimdi ilk olarak küçükten başlamak istiyorum. Şu görmüş olduğunuz, bu arada kitapları unuttum. Neden biliyor musunuz? 1,5 haftadan beri kutuda duruyorlar. Artık dedim ki açayım, belki istemeyeceğim bir kitap veya işte hasarlı gelecek bir kitap olacak ve iade etmem gerekecek. Bu arada kutular görünebilir ama reklam değil, kesinlikle kendi paramla aldım. İlk kargomuz şu şekilde. Martı Yayınlarından şöyle bir set aldım ben. Niye ciltsiz almışım bilmiyorum. İlk kitabımız Yanan Deniz'in Dansı, Ölümcül Tahtı Senfonisi, üçüncü kitapta Sonsuz Yağmurların Şarkısı diye. Merak ettim, aldım. Ne zaman okurum onu da bilmiyorum. Hani bak hiç sormayın. Çünkü şu arkamı görüyor musunuz? Burası komple okunacaklar tarafı. Ve diğer kargomuz. Bunda ne vardı? Aa tamam. Lapis Yayınlarında Umay Gümüş'ün çıkartmış olduğu bir kitap var. Seri olacak. İlk kitabı çıktı. Ardıç diye. Ben bunu kutulu almışım da çıkartamıyorum. Heh, çıkarttım. Kitabımız şu şekilde. Görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Bayağı merak ettim bunu. Çünkü bununla ilgili çok fazla edit görüyorum. Edit gördükçe sinirleniyorum. Dedim ki al ve oku yani. Neyi bekliyorsun? Şimdi içeriden şunları bir çıkartayım. Bir sürü parçası purçusu var. Şimdi kitabımızın iç kapağı şöyle dümdüz. Görüyor musunuz? Siyah. Mat bir cilt. Konusu da neydi? Aldığı dosyada hem ailesini hem de bütün dünyanın en büyük silah ticaretini yapan meclisi bitirmeyi kabul eden Cumhuriyet Savcısı İzgi, Kara'nın görevi için meclis lideri Keskin Ardıç Alacan'la evlenmek zorunda kalır. Aa, çok güzel. Anlaşmalı evlilik ben severim. Bu arada çok severim böyle şeyleri. Hemen şöyle şeylerini de göstereyim size. Şu şekilde görebiliyor musunuz? Bir devrin başlangıcı ve sonu olacaktım. Yakıp yıkacak, hiç kimseye acımayacaktım. O imparatorluğu ben yakacaktım diye şöyle bir yazılı kart var. Ve karakterlerimizi... Ay karakter neler çıkıyorsun be. <laughs> Şöyle bir de bir şey var. Bilmiyorum ne olduğunu. Karakterlerimiz de beyefendimiz ve hanımefendimiz. <laughs> Bir de daha devam ediyor. Söz konusu sensen İzgi, kurallarda yok sınırlarda. Şöyle bir kartı var. Arkasında küçük bir not. Küçük bir alıntı yazan desek daha iyi olur. Hemen açalım. Posterine bakalım.
Ha, çok siyah kitap ve böyle siyah siyah kitap, hani şeyde çok belli olmuyor tasarımda. Hani işte arka yazısı olsun, kapağı olsun falan çok çok belli olmuyor. Bu birazcık sıkıntı olduğunu düşünüyorum ben. Daha sonra şuna devam edelim. De ben şeyi ne yaptım? Heh, şuradaymış. Evet. Bunun içinde ne vardı ya? Hiçbir şey de bilmiyorsun. Aferin Dilara. Aldığın kitapları unut böyle canım. Evet, hatırladım. Evet, şimdi bunun içinde şöyle koyayım hatta. Ayşe Kulin'in Aylardan Kasım Günlerden Perşembe diye bir kitabını aldım ben. Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili olanı. Şöyle göstereyim. Ağlayasım geliyor. Gerçekten bunu okumak istiyorum. Kasım ayının ilk kitabı kendisi. Kesinlikle direkt bunu okuyacağım. Yani başka çıkarımız yok. Çok merak ediyorum. Yeni çıktı Everest yayınlarından. Bu kitapta okuyacaklarınız onun hakkında yazılmış pek çok kitabı okuyup inceleyerek edindiğim birikimi yüreğimdeki Atatürk sevgisi harmanlayarak yazdım. Okunmaz mı? Okunur. Net okunur. Çok merak ediyorum. Daha sonra en yakın arkadaşını baştan çıkarmanın 10 yolu diye Nemesis kitaptan bir kitap görmüştüm. Şöyle göstereyim. Kalınlığını peki ne yapacağız? Yani ben bu kadar kalın olduğunu bilmiyordum. Konusu isminden anlaşıldığı üzere bence direkt anlıyoruz. Böyle bir konusu var ve merak ettiğim için aldım. Hemen okur muyum bilmiyorum. Şimdi göstereceğim bir seri var. Aslı Arslan'dan bir seri bu. Ben Beyaz Leke'yi okudum ve daha sonra külçe gibi kitapları var mübarek yazarımızın. Sokak Nöbetçilerini okumamı istediler çok fazla ve sürekli sürekli bana TikTok'ta yazıyorlar. Bu arada bakın buraya Instagram adresimi ve TikTok adresimi koyacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Güncel olarak orada daha çok paylaşım yapıyorum. İlk kitabı şu şekilde. Görebiliyor musunuz? Parlıyor mu bilmiyorum da yansımaları. İçerisinden bir adet posteri çıkıyor. Bakalım. Emare'yi okumayı düşünmüyorum. Gerçekten bunu söyleyeyim size. <laughs> Çünkü Emare'yi okuyabilecek yürek bende yok. Ben Beyaz Leke'nin ikinci kitabını bile okumuş insan değilim. Çünkü o sonunu gördükten sonra benim için direkt bitti. Şu şekilde bir posteri var. Ben dedim ki yok yani okuyamam. Okumuyorum da öyle <laughs> kaldı yani. Bakayım iç kapağı nasıl? Hiçbir zaman son olmayacak diye şöyle bir iç tasarımı var. Gayet de güzel. Kaç senenin basımı bunlar? Ya, o seneye göre iyi. Ben Indigo'da bir de şey hiç sevmiyorum ya. 2021 çok iyi. Çok küçük punto yazıları. Hani böyle okurken kendinizden geçiyorsunuz yani. Bu kadar minik ve bu kadar kalın kitapları da okumak gerçekten çok zor. Bu da serinin ikinci kitabı. 3 ve 4'ü daha almadım. Onları da en kısa zamanda alacağım. Listemde mevcutlar. Ama şöyle bir şey yapabilirim büyük ihtimal. Hani ilk önce okurum. Hoşuma giderse hemen 3 ile 4'ü alırım diye düşünüyorum. Eğer ki hoşuma gitmezse direkt Gardırops'a satışa koyacağım. Bu arada Gardırops'a da çoğu kitabım satışta, bakabilirsiniz. Okumadığım kitapları oraya koyuyorum. Onu da adresini buraya yazarım. Hem arkası hem önü mü? Değişik şöyle yapmışlar. Şöyle bir Posteri mevcut. Yani bu şekilde gördünüz. Hemen şunu da yere koyalım. <laughs> Ve daha sonra taşıyamadım. Çok ağır. <gasps> Bunun içinde ne var? Ya da şunu açalım. Şu daha küçük, bir saniye. Bunda da bakalım şöyle. Aa tamam, bunda da şeyler var. Bu daha yeni çıkan serinin beklediğim ikinci kitapları olsun filan, onlar var. Bir kahve içeyim ama. Bir kahve hak ettim. Ben Binnur'u okumayı çok seviyorum. İhtilal serisi olsun, İçinde Bir Sen serisi olsun. 5. kitabını aldım. Şöyle göstereyim. Bu seri ne zaman bitecek inanın bilmiyorum. <laughs> Yani bu kadar uzun bir seri. Gerçi Binnur'un çoğu serisi böyle. Bu arada çift şömiz biliyorsunuz ki. Şöyle göstereyim. Yani arkadaşım ne yazıyorsun ya? Bir de kalın kalın kitapları. Hani helal olsun demek istiyorum. Bir de Vaveyla bekliyorum ben. Vaveyla çok ihtilali bekliyorum. Beklediğim çok kitabı var. İz serisini de okudum ben. Şöyle kartları çıkıyor. Alıntı kartları. Çeviremedim bir saniye. Şöyle bir alıntı kartı mevcut. Aa ne kadar şey ayrıcı. Anlayabiliyor musunuz? Ne deniyor bu? Mika'nın yumuşak gibi bir versiyonu, bir şeyi anlayamadım. Ve ben içinde Bir Sen serisini geçen sene okuduğum için 4. kitap şu an bende çok yok. Büyük ihtimal özet bakıp, yani daha doğrusu işte TikTok'ta anlattığım şeylere bakıp oradan tekrar devam edeceğim. Ama okur muyum şu an için bilmiyorum. Belki de 6. kitabı çıkmasına yakın okurum diye düşünüyorum. Çok güzel ve ben bu renkteki şömizlerde kullanıyorum. Siyah tarafını çok kullanmıyorum. Bu taraf daha hoşuma gidiyor benim. Şöyle içine koyayım. Bu böyle. Daha sonra Karın Deşen Jack serisiydi galiba, değil mi? Evet o. Bunun, yani bu seri Eposus'tan çıkma. Normalde Karanlık Taht kitabı var. Şuraya görseline koyarım büyük ihtimal onun. Daha sonra ben bu yazanın Kerry'den Karın Deşen Jack serisi diye biliyorum bunu. Ama 2 ve 3'ünü aldım. Serinin ilk kitabı yoktu. Şöyle ikinci kitabı. Şu da üçüncü kitabı. İlk kitabı Gölge ve Kan. Sonra Kül ve Kan. Sonra Büyü ve Kan diye gidiyor. Galiba ilk kitap 3 kitaplık mıydı ya bu? 4 galiba olması lazım. Bir saniye bakayım. Şu an çok kararsızım bu konuyla ilgili. <laughs> Ama 4 diye biliyorum ya. Aynen öyle bir şey olması lazım. 4 kitaplık bir seri bu. Ve ben sadece 2 ve 3'ünü alabildim. Göstereyim şöyle hatta. İçinde bir şey var mı ona bakalım. Bunları da bu ay, yani bu ay değil hatta bu yıl okumayabilirim. Şöyle, iç cildini size nasıl anlatabilirim şu an? Görebiliyor musunuz? Böyle elleyince hissi nasıl anlatacağım? Şu an anlatamam hissini size. Hissi yok.
Böyle bir şey işte. <laughs> Yani merak ediyorum. Bunu da almış oldum. Bu da üçüncü kitabı. Büyü ve Kan. Şöyle göstereyim. Birinci ve dördüncü kitabını büyük ihtimal şeyden alacağım. Ya İzmir Fuarı'ndan alacağım. Şöyle bir iç cildi var. Ya da Amazon'a bakacağım. Geldiği takdirde alacağım direkt yani. Telefondan bir bakayım aslında. Bir saniye bekleyin. Amazon'dan. Hemen bakayım şuradan. 3 kitaplık mıydı? Emin değilim. Ona bakmam lazım. Eğer ki öyleyse not almıştım şuraya. Tamam. Gölge ve Kan yok elimde şu an. Ama bu Karın Deşen Jack serisi miydi diye geçiyor. Onu bilmiyorum. Unuttum şu an. Ateş ve Kan var bir de. Tamam, şimdi hatırladım. Ateş ve Kan kitabı. Ben niye almamışım ciltli kapağını Ateş ve Kan'ı? Yo, almışım. Ha, ben bunu da almışım. Pardon, bunlar içinde bir yerde. Okey, şimdi oldu. Burada. Aa, benim aptallık seviyesi. İlk kitap yok. Tamam, şimdi oldu. Ateş ve Kan da burada. <laughs> Çünkü aldığım tarih yazıyor üstünde. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çok merak ediyorum bu seride ve ne zaman okurum bilmiyorum. Böyle. Daha sonra kutu bitti. Bunu da atabiliriz. Bu ne? Neyin bu? Evet, ben Olimpos'un en yenisi olan Kurt ve Cadı'yı aldım. Bu Kadim Şehir, ondan sonra Cadı Muhafızı. O serinin, daha doğrusu Muhafız Cadılar diye geçiyor serinin ismi. O serinin 3. kitabı yeni çıktı. Şöyle bir iç cildi var ve birbirlerinden çok ayrı kitaplar. Mesela Kadim Şehir tam olarak şurada gözümün önünde. Hatta size şu ikinci kitabını göstereyim size. Şu Kadim Şehir. Mesela üçüncü kitabı bu. Ve yani şunların incelik ve kalınlık kısmına bakar mısınız? Ben bu ay bu kitabı okuyacağım. İlk kitabını geçtiğimiz ay Eylül ayında okumuştum. Beğendim. Cadı Toplayıcısıydı ilk kitabı. Şimdi bunu devam edeceğim. Bu ay okurum diye düşünüyorum. Bunu da bu kadar ince olduğu için bence arkasına yapıştırırım diye düşünüyorum. İncecikmiş. Ben bu kadar ince beklemiyordum. Şöyle iç cildini göstermiştim. Tekrardan göstereyim şu şekilde. Ve birbirine mesela ilk kitabı da mavi. Serinin ilk kitabı da mavi ne yazık ki. Hiç uyumsuz bir seri olmuş ama yapacak bir şey yok. Güzelmiş gayet. Ve bir de ben herhalde bu bunun kartı içinden düştüğüne göre bunların yanındaydım. Indigo'nun en yeni kitabı olan Milyon Dolarlık Yalan kitabını aldım. Şöyle göstereyim. Yan boyaması çok hoşuma gitti. Görebiliyor musunuz? Şöyle bir yan boyaması var. Yani iç şu kapakla aynı. Konusu tamam, yine bir anlaşmalı evlilik. <laughs> Okey. Anlaşmalı evliliğimiz var. Ben anlaşmalı evlilikleri severim okumayı. Bu tropları seviyorum ben. O yüzden gayet de hoş. Evet, geldik son kolimize. Bakalım. Bunda da Evet. <laughs> Şimdi bunun içinde Juno'nun bir serisi var. Aşık Fey serisi diye. Hatta bu hafta içerisinde bu kitabı okumayı planlıyorum. Yani bu hafta olmasa bile önümüzdeki hafta okuyacağım. Çünkü gerçekten bence Juno'nun en iyi fantastiği kendisi. Bu Nasıl Bir His kitabının ikinci kitabı olan Sen Ne Yaptın kitabı. Şöyle göstereyim. Ben bu kitabı geçen sene aldım ve okumamıştım. İlk kitabından bahsediyorum. Geçenlerde bu kitap duyurulduğunda, yani şu duyurulduğunda ben direkt gittim okudum. Abartmıyorum, 3-4 saat içinde kitabı bitirdim. O kadar güzel bir kitaptı ki. Ve dedim ki bu kitabı niye konuşmuyoruz? Juno'nun en iyi fantastiği olabilir gerçekten. Üstüne tanımıyorum şu an. Beni çok etkileyen bir seri oldu. Normalde Juno'nun çoğu kitabı çok güzel ama Bu Nasıl Bir His kitabı bir tık daha önde benim için şu an. Bunu da okuduktan sonra kesinlikle karar vereceğim ama çok güzel bir seri ve kitap, okumanızı tavsiye ederim yani. Haris'i aldım ben. Haris'le ilgili çok iyi yorumlar duymadım ne yazık ki. Çok üzgünüm. Ve güzel yorumlar yoktu. Şu şekilde kartlarımız var. Bakın arkasında da şeyler yazıyor. Alıntılar yazıyor. Şöyle bir posteri mevcut. Yani çok üzüldüm biliyor musunuz? Çok merak ediyordum. Martı yayınlarından çıktı galiba diye biliyorum. Bu da niye açılmıyor? Benim şeyle imtihanım. Şöyle bir posteri var. Konusunu aslında çok bilmiyorum ama yorumu dinlerken evet Martı yayınlarıymış. Şöyle bir kartı tekrar çıkıyor. Üzüldüm ya. Çok güzel bir tasarımı var. Kitabımız şu şekilde. Görebiliyor musunuz? İçin şu şekilde. Çünkü çok dikkat çekici bir şey aslında. Ama niye böyle bilmiyorum. Ya da okuyup beğenmezsem, beğenmediğim takdirde, hani sonuçta emektir, okumak isterim. Okuyup beğenmediğim takdirde Gardırop'ta satış açarım diye düşünüyorum. Oradan bakabilirsiniz yani. Çok uyguna da satarım. Onda sıkıntı yok. Kutulu ve ciddi her şekilde duruyor. Daha sonra ben Gökçen aldım arkadaşlar. Gökçen bende var bu arada. Ha, Gökçen bende var. Gökçen'e bakabilirsiniz. Gökçen 1, 2, 3 normal ciltli kitapları satışta. Ben çünkü bunları yan boyamalı aldım. Gökçen herkes biliyor. Bu 3. cildi. Şöyle göstereyim. Yan boyamaları çok güzel. Benim 4. kitabım yan boyamalı olduğu için ne yazık ki mecbur kaldım. Çok uygun bir fiyata satıyorum bu arada. Yani 200 lira bile değil kitap. Öyle diyebilirim. Bakabilirsiniz. Hatta şey de var. Bülbül kapanı da var satışta. O da yan boyamalı almak durumunda kaldım. Şöyle kartı var. Şöyle bir posteri var. Aynı şekilde poster ve kart diğer benim satışa koyduğumda da var yani. Sıkıntı yok. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Bunların yan boyamaları çok hoşuma gitti. O zamanlar niye yan boyamalı almadım diye kendimi dövüyorum resmen. Bu da 1 ve 2'si. Hemen bakalım ona da.
Evet. Kutuya ihtiyacım yok. Atabilirim hatta onu. Hatta direkt o kutuyu da gönderebilirim. Cilt 1. Şöyle göstereyim yan boyamasını. Görüyor musunuz? Bu da cilt 2. Ya bu kitaplar zaten hepimize mevcut neredeyse ama dediğim gibi eğer ki uygun almak isterseniz benim şu an direkt gardırop hesabımda var. Juno'dan benim bütün kitaplarım tam. Sadece bu eksikti. Seninle Bir Yolculuk kitabı. Ve benim okumadığım sadece bir Aşk Hikayesi Nasıl Biter, Aura Kralı'nın Hükümdarlığı, yani Güneş Kraliçesi İmtihanı'nın ikinci kitabı olan. Bir de şurada arkada, yok burada tam olarak Eğer Benimle Olsaydım ve Keşke Ona Söyleseydim kitapları var. O çok dram olduğu için okuyamıyorum. Bir de bu eksikti. Bunu aldım. Üstüne bir de Sen Ne Yaptın kitabı geldi. Yani Juno'dan benim okumadığım şu an 6 kitap var. Ama en yakın zamanda Juno'yu da bitirmek istiyorum. Çünkü şu ara ben Olimpos'a taktım. Olimpos'un benim burada çok yoğundu. Birçok fantastiğini almış atmışım. Neden? Neden diye sormak istiyorum. Sonra dedim ki onları erit. Hatta çok fazla eridi, çok kalmadı. Bütün fantastikleri okudum neredeyse, sadece şey kaldı. İşte bir kraliçe yükseliyor, bir varis yükseliyorlar, bir kraliçe doğuyor kitapları var. O kaldı. Başka da öyle aman aman bir fantastik kalmadı. Daha sonra devam edelim. Ben neyi okumaya karar verdim biliyor musunuz? Bu ciltli ve kutulu. Bunun sadece 2 ve 3'ünü alabildim. Çünkü 1 ve 4'ü yok. 1 ve 4'ünü direkt Artemis'ten alacağım büyük ihtimal. Bu hangisi? 3 ve şu 2 miydi? Maça Kızı 8'e başlamaya karar verdim. Görüyor musunuz? Hatta şöyle yırtıp açalım. Ay çok güzel. Aa, defteri de varmış. Deftermiş o. Şöyle bir defteri var. Defteri ne kadar güzel. Görebiliyor musunuz? Bayıldım. Aa, 3, 8, 11, 8 falan yazıyor. Aa, bakar mısınız? Çok güzel. Ha, böyle böyle alıntılar gibi bir şey var. Ben bunu çok merak ettim. Ve istiyorum ki bir an önce çıkmadan okuyayım. Bir de şey olayı çok güzel. Beyaz siyah beyaz siyah diye gidiyor diye biliyorum. İkinci kitabımız siyah. Şöyle. Şöyle kartları var. Zaten Maça Kızı 8'in konusunu da böyle aman aman anlatamıyorsunuz. Çok spoiler oluyor ve bir sürü alıntı kartı var. Şu şekilde görüyor musunuz? O yüzden direkt konuya girip okumak istiyorum. Yani hiç konusundan falan bahsedemeyeceğim.
Nazlı ile Kara'yı biliyorum <laughs> sadece. Aa, yırtamadım. Aa, bir dakika, daha burada bir şeyleri daha var. Şöyle bir balık. Şöyle de yine kartları var. Yani bir sürü kartı varmış. Dediğim gibi bulamadım. Birini de ve dördünü bulsaydım ama ara ara bakıyorum. Yani eğer ki bulabilirsem direkt yapışacağım çünkü. Ve üçüncü kitabımız bakın beyaz mesela. Şöyle çıkartayım. Aa, çantası var. Kutu içine hiç bakmamam peki benim salak gibi. Şöyle kartları var. Yine bir sürü. Ve üstüne bir sürü alıntı yazdığı için bakamıyorum şu an. Hani spoiler yemek istemediğim için. Şöyle defterle uyumlu poster. Yani ikinci kitabın defteriyle uyumlu poster var. Çantası mı? Aa, çok rahat kullanılır. Bakın. Şey, kılıf. Çanta değil, kılıfmış. Yani şöyle koyup bakalım, hatta oluyorsa çok güzel. Olmuyormuş bir de. Vallahi da oluyor. <laughs> Yani ona göre yaptılar ya Diloş zaten mantıken. Da bu buna girmiyor ki. Yok, giriyor. Nasıl girmiyor? Ama kapanmada zorluk yaşıyoruz. Bak. Bak yalnız. <laughs> Bakın. Çok güzel değil mi? Ben çok sevdim. Çok mantıklı geldi bana bu şu an bu kılıf muhabbeti. 1 ile 4'ü bulursanız eğer ciltli ve imzalı ya da şeyli bilmiyorum da bu da 3. kitabı. Direkt bunu da alıp başlamak istediğim bir seri kendisi. Ama ne zaman başlarım bilmiyorum. İçinde bir sürü şey çıktı yine. Bir dakika, yoruldum. Çok yoruldum. Kaç dakikadır konuşuyorum? 24 dakika. 24 dakikadır size kitap konuşuyorum. <laughs> Boğazım ağrıdı. 1 ve 4'ünü bulabilirseniz Maça Kızı 8'in. Bana direkt işte Instagram'dan yazabilirsiniz. Adresler burada. Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Ben oradan direkt alayım. Tam adreste vardı diye biliyorum. Bunların hiçbiri bu arada reklam değil. Kendim paramla alıyorum yani. Tam adrese bakacağım. Ondan sonracıma bulursam oradan alırım. Sonra eksiklerim hala var. Yeni çıkan kitaplarımız var biliyorsunuz ki. Siren 3 alacağım mesela. Hatta benim bir listem var şurada, bir size söyleyeyim, göstereyim. Bir fuar alınacaklar listesi yaptım ben. 17 Ekim'de İzmir Fuarı var. Bu video şu an 14 Ekim'de çekiliyor. 3 gün sonra İzmir Fuarı. Ve alacağım kitaplar. Bu arada Av serisini almak istiyorum Emre Aiz'den. Okuyan varsa aşağı yorumlara yazsın. Çok merak ediyorum. Okuyanınız varsa. Daha sonra Siren 3 Indigo'dan alacağım. Sokak Nöbetçi 3 ve 4'ü alacağım. Bende yok şu an. Aykırı Kıyılar kitabı var. Gizem'in, onu merak ediyorum. Arhavali. <laughs> Çok zor söyleniyor. Burcu ablanın kitabı, onu alacağım. Gölge ve Kan, Ephesus yayınlanan işte o bu şeyin Karındeşen Jack serisinin ilk kitabı mıydı o? Hırçın kitabını alacağım. Aşkın Nur Karataş'ın Lapis yayınlarını çok seviyorum. Bence çok böyle çeviri kitap gibi geliyor bana. Böyle yabancı bir yazarın çeviri kitaplarını okuyormuşuz hissi veriyor. Ben Aşkın Nur Hanım diyeyim. Hiçbir diyaloğum yok. Kendisinin kalemi çok seviyorum. Bir de böyle çok böyle yabancı vari gelen bana Michel'in kitapları var ya, bu Yarının Kıyısında falan. O mesela bana çok çeviri kitabı geliyor. Onu çok seviyorum. Somaça Kızı 1. ve 4. kitap demişim. Bunları kutulu almak istiyorum bu arada. Çünkü çok güzel kutu içerikleri var ve hani almışken böyle alayım istiyorum. Eğer ki işte BKM'de, Amazon tam adreste falan. Tam adreste olması lazım gerçi. Burada görürseniz bana aşağıya yazın. Lanetli Düğün var Olimpos'tan, bunu merak ediyorum. Bir de Günah var Nemesis'ten, bu Onur falan diye kitapları vardı. Onun 4. kitap olması lazım. Bunları almak istiyorum. Ama tabii ben ara ara girip Amazon'dan listelerime girip listelerde favori eklediklerime bakıyorum ki geldiyse direkt yapışacağım. Çok istiyorum çünkü. Hatta tekrar bakayım şöyle sizin gözünüzün önünde gelmiş mi diye. Aslında Gölge ve Kan kitabı var ama 260 lira büyük ihtimal sahaftan geliyor bu bana. Sahaftan geldiği için almak istemiyorum. Duzah alabilirim. Ya alacağım o kadar çok kitap var ki ama işte şey bir de amacım da şu. İşte biliyorsunuz ki Eylül, Ekim, Kasım, daha doğrusu Eylül değil, Ekim, Kasım, Aralık ayı yayın evleri için çok top aylar oluyor ve çok fazla kitaplar çıkıyor biliyorsunuz ki. Ve ben de en büyük vurgunları bu 3 ayda yapıyorum. Uzunca bir süreden beri bu kadar toplu bir alışveriş yapmıyordum. Bu 3 ay boyunca yaptığım alışverişleri önümüzdeki yıl boyunca okumayı hedefliyorum. Benim bu ayki hedefim 250 kitap okumaktı bu arada. Şu an bakayım kaç kitap okumuşum. 243 kitap okumuşum. Son 7 kitap hedefimi tutturmama ve 7 kitabı da bu ay içerisinde okurum diye düşünüyorum. Ve 250'den fazla kitapla bu yılı bitireceğim. Yani belki bir rahat yani 20 diğer ay okusam 20-40 desen yani belki de 300'e yakın kitap okurum bu yıl. Hedefi geçerim. Yani bir 50 kitapla daha geçmiş olurum diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Aralık ayında da bu arada İstanbul'da olacağım. Zaten ara ara gelip güncellerim. Ve bundan sonraki videomuzda ne olacak biliyor musunuz? İzmir Vlog. Beklemede kalın. Bir de sesim çok boğuk geliyorsa kusuruma bakmayın. Alerjik bir insan olduğum için toza, kediye, her şeye alerjim var. Bu hale geliyorum. Doktor doktor gezdim. <laughs> Ama yine de hiçbir şey değişmedi, bu haldeyim. Neyse çok konuştum. Gidiyorum artık. Bence çok da uzun bir video oldu. Yani 29 dakika görüyorum şu an buradan. Kahvemi de daha bitiremedim. Kahve yaptıysanız inşallah benim karşımda içmişsiniz diye düşünüyorum. Ve kendinize çok iyi bakın. Artık gidiyorum. Çok fazla konuştum. Seviliyorsunuz. Beni de diğer sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Çünkü çok aktif. Hele yani Instagram'da deli aktif kullanıyorum. TikTok'ta da her gün video çekmeye çalışıyorum. Diyorum ve gidiyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok bakın. Öptüm.